Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bilgisayarın parçalarını tanımaya çalışacağız. Bilgisayarın parçaları dediğimiz şey şu şekilde özetleyebiliriz. Birincisi monitör olarak adlandırdığımız parçası. Monitör, görüntünün ekranda size iletilmesini sağlayan aygıt. İkinci parça, ikinci parça modem. Yani sizin internete çıkmanızı sağlayan aygıt. Bakın modem soru olarak gelir. İnternete çıkmamızı sağlayan aygıt nedir diye sorulduğu zaman modem diye yanıt vereceğiz. Üçüncüsü sistem birimi, yani bilgisayarın kasası. Tüm parçaları, bilgisayar adını verdiğimiz sistemin ana parçaları bu kasanın içerisinde yer alır. Dördüncüsü fare, yani şurada ekrana yukarı aşağı ileri geri hareket ettirdiğimiz şey. Beşincisi hoparlör, ses almayı sağlayan çıkış aygıtıdır. Altıncısı yazıcı, yani dokümanların, dokümanların e, kağıt üzerine bastırılmasını sağlayan aygıt, çıkış ünitesi elemanı olarak adlandırılır. Yedincisi ise klavye, yani giriş ünitesi elemanıdır. Bilgisayara bilgileri iletmek amacıyla kullanılan parçaya verilen addır. Şimdi bunları biraz daha yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, e, sistem birimi sistem birimi bu arada neyse e, programı chat gibi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kendi aranızda yazışmayı bırakın da dersi dinleyin. Sistem birimi bir olarak adlandırdığımız şu bölüm C D, D V D sürücülerinin bağlantısının yapıldığı yerdir. İki nolu parçanın olduğu yer ise eskiden disket ünitesi olarak adlandırılan, günümüzde ise kart okuyucu olarak kullanılan daha çok bölümdür. Gelelim bilgisayarın içindeki parçalardan sabit disk sürücüsüne. Arkadaşlar, bilgiler bilgisayarın ana hafızasında, RAM belleğinde tutulur. RAM bellek, RAM bellek, ana hafıza elektrik kesintisine karşı hassastır. Ani bir elektrik kesintisinde dahi bu RAM bellekte bulunan tüm bilgiler silinir. E, dolayısıyla bu bilgilerin kalıcı olması için hard disk adı verilen sabit disk ünitesinde saklanması gerekir. Hard disk veya sabit disk resimde gördüğünüz gibi içinde disk plakları olan ve üzerinde şu şekilde okuyucu, yazıcı kafalarının olduğu, plak üzerinde bu kafanın şu şekilde hareket etmesi suretiyle ilgili konuma erişen ve bilgiyi oraya yazan veya oradaki bilgiyi okuyan manyetik ortam araçlarıdır. C D ve D V D sürücüleri ise genellikle plak şeklindeki ve parlak bir zemin üzerindeki manyetik alan üzerine lazer, e, vasıtasıyla bilgilerin yazılmasını ve o bilgilerin oradan okunmasını sağlayan aygıtlardır. C D dediğimiz aygıtlar compact disk, yani C D baş harfleri compact disk kelimesinden, D V D adını verdiğimiz aygıtlar ise Digital Video Drive olarak adlandırdığımız daha çok video kayıtları için kullanılan, e, aygıtlardır. C D'lerin kapasiteleri daha düşüktür. D V D'lerin kapasiteleri ise daha yüksektir. C D ve D V D sürücüleri C D ve D V D'leri okumayı veya yazmayı sağlayan aygıtlardır. Evet, şu anda şurada bir C D resmi görüyorsunuz. Burada bir diğer aygıt olarak disket sürücüsünü görüyoruz. Disket sürücüsü de şu resimde gördüğünüz disket aygıtlarını kullanan, e, birimler idi. Çok eskiden kullanılıyor idi. Günümüzde artık pek fazla kullanılmıyor. Fareyi biliyorsunuz. Fare ekranda, e, fare işaretçisi olarak adlandırdığımız bir ok, bir çizgi veya bir el resmi şeklinde gözüken ve genellikle ekran üzerinde seçenekler arasında seçim yapmayı sağlayan aygıtlardır. Örneğin ben şu yazı büyüklüğünü artırmak istiyorsam ne yaparım? Buradan artıya basarak bakın yazıyı büyütebilirim. Eksiye basarak yazıyı küçültebilirim. Yani buradaki düğmeye basmamı sağlayan nedir? Fare işaretçisidir. Üzerine getiriyorum. Tıklayarak işlemi gerçekleştiriyorum. Veya el resmine tıklayarak ne yapıyorum? Bunu yukarı doğru kaydırmayı sağlıyorum. Evet, şimdi, e, bir diğer aygıtımıza geçelim. Klavye. Klavye arkadaşlar, e, giriş ünitesi elemanıdır dedik. Şu şekilde bir görüntüye sahiptir. Klavye üzerinde yer alan tuşların anlamlarını birazdan daha detaylı göreceğiz. Ve, e, genellikle bilgileri yazarak bilgisayara aktarmak amacıyla bu aygıttan faydalanıyoruz. Monitörlere gelince, monitörler L C D monitör şu türdeki bir monitörü.
Ee, bazı monitörler ise bazı monitörler ise şu şekildedir. Bunlara da tüplü monitör veyahut da C R T yani cathode ray tube dediğimiz, e, ya da liquid crystal display dediğimiz türdeki monitörleri kullanabiliyoruz. Yazıcılar bilgisayardan çıktı almak için kullanılan bir diğer aygıtlardır. Soldaki inkjet dediğimiz mürekkep püskürtmeli yazıcıyı, sağdaki ise lazer dediğimiz tonerli yazıcıları göstermektedir. Bunların dışında bir de resmi buraya konmamış dot matrix dediğimiz nokta vuruşlu yazıcılar var. Arkadaşlar yazıcılarla ilgili olarak, e, her yeri gelmişken bir iki cümle söyleyeyim. E, yazıcıların hız birimi ile ilgili sorular gelebilir. E, nokta vuruşlu yazıcılarda, yani şu, e, olmayan yazıcılarımızda, e, hız birimi C P S yani C P S olarak ölçülür. Karakter per second yani saniyede yazılan karakter sayısı demektir. Örneğin, e, seksen C P S, yüz yirmi C P S, iki yüz C P S diye adlandırılır. Diğer lazer ve mürekkep püskürtmelerde ise hız birimi P P M yani page per minute kelimelerinin baş harfi olarak P P M ile adlandırılır. P P M, P P M dakikada yazılan sayfa sayısı demektir. Evet, hoparlör ses aygıtımız demiştik. Modem ise internete çıkmamızı sağlayan aygıt demiştik. Şimdi bir küçük mola.